Paylaşacağım. Ve huzurlarınızda Almanca konuşan Lucky Luke. Ee, benim yoğun ısrarlarım ve ısrarlı fikri takibimin ardından şu an sizlerin de gördüğünüz Almanca konuşan Lucky Luke ya da bizdeki ismiyle Red Kit e, parmaklarımın ucunda. E, sağ olsun ısrarlı taleplerime cevap veren arkadaşımız e, hakikaten koleksiyonuma daha da değer katan e, bir çalışma yapmış. Örneğin e, elimdeki nüshalardan bir tanesinin e, baskı tarihi iki bin beş. Bir tanesinin baskı tarihi söylüyorum bin dokuz yüz yetmiş iki. Yani şu an elimde gördüğünüz Mississippi macerası, bu Türkiye'de Mississippi macerası ismiyle yayınlandı ve halen ağzında e, hiç dudağından düşürmediği sigara var biliyorsunuz. Benden daha yaşlı, bin dokuz yüz yetmiş dört on Ekim'de doğduğumu baz alırsanız bin dokuz yüz yetmiş iki yılında basılmış ve e, pırıl pırıl bir Red Kit. Fakat e, dediğim gibi Almanca konuşan, e, koleksiyonuma zenginlik katan bir eser. Bir diğer <clears throat> Red Kit'te bu Dalton kardeşlerin e, başındaki harelerden tanıyacağınız gibi aynı kapakla Türkiye'de basılmıştı bu macerada. Efendim bu nüshanın da basım tarihi bin dokuz yüz seksen dokuz. bin dokuz yüz seksen dokuz baskısı bu Red Kit'te gölgesinden hızlı silah çeken Cowboy'da bu nüshasıyla koleksiyonda ve dördüncü Almanca konuşan Lucky Luke'un e, Apache Kanyonu yine bu isimle ve bu kapakla çıktı Türkiye'de de. Baskı tarihini okuma gözlüğümün de marifetiyle tespit edip sizinle paylaşıyorum efendim. bin dokuz yüz doksan. Yani bu da Almanca konuşan e, Apache Kanyonu Red Kit macerasının elimdeki nüshasının baskı tarihi bin dokuz yüz doksan. Efendim hakikaten e, koleksiyonculuk bir macera, ucu bucağı belli olmayan bir macera. Şimdi dijital mecrada e, farklı